Herkese merhabalar sevgili dostlar. on yedi Mart Pazar günü İzmir yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Tabi Adana videosu da kanalımızda mevcut. Onu da belirtmem gerekiyor. dokuz koşul bir program İzmir'de var. Hakeza Adana'da da dokuz koşul bir program var. Her iki ilimizde de ikişer altılı olduğu için biliyorsunuz ki ayrım yapmıyoruz. Birbirine yakın düzeyde bütçe ayarladığımızı belirtmek istiyorum arkadaşlarım. Şimdi tabii bu programda İzmir için tahminlere geçebiliriz artık. Kanalımıza abone değilsek bir abone olalım. Videoyu beğenelim. Katıl üyesi olalım. Teşekkürler butonundan destek olalım. Bunlar önemli. Bunları da gerçekleştirdikten sonra şimdi tahminlere geçebiliriz. İstiyorsanız videoyu durdurup bunları yapabilirsiniz. Saat ikide on altı handikap bir mücadeleyle başlayacağız. İlk yarışlar İzmir'de dört yukarı Araplar bin dokuz yüz metrede kum piste çıkacaklar. Tabi bu yarışta izleyeceğimiz sekiz adet safkan bulunuyor. Bu sekiz safkan arkadaşlar, şöyle ekranda biraz daha iyi ayarlayalım. sekiz safkan için şunu söyleyeyim. sekiz numara Nehirinoğlu haricindeki ilk yedi at birbirine çok yakın. Yani kalite olarak, son performanslar olarak bir şekilde yani birbirlerine yakın olduğunu görebiliyoruz. Bunların arasından ince eleyip sık dokumak ve ona göre tercih yapmak gerekiyordu. Biz de o şekilde e, mümkün olduğunca bütçelerinize de uyacak bir oyun vermek istedik. Yoksa burada yedi at yazıp geçmeniz gerekir arkadaşlar. Biz daha uygun bir oyun öneriyoruz size. Şöyle ki favorimiz bu atlar içerisinde bir hafta evvel kazandığı yarışla birlikte hükümsüz altı numaradır. Fakat hükümsüz daha dört yaşında ve bu mesafede henüz iki on dokuz elliden daha iyi bir derece görmedi. Göremeyeceği manasına asla gelmiyor. Bu yarışta daha iyi bir performans sergileyecektir. Fakat yanına at yazmamız gerekiyor. üç numara Şif Nefesi son iki yarışında da önerdiğimiz bir safkan formda geliyor. Geçmişten kalitesini bildiğimiz bir isim. Daha evvelden e, Has Karaca'yla da yarışmışlıkları çok vardı. Yarış stili bakımından da e, atı biliyorum. Açıkçası burada iyi bir yarış çıkartacaktır yine diye düşünüyorum. Bu arada hükümsüzde Muhammed Melih Bilgin var. E, Şif Nefesi'nde ise Alican İnce olacak. Bu atların ardından da dört numara Işın Bike'ye şanslanacağım. Mehmet Kaya'nın bineceği safkan son yarışını kötü koşmuş olsa da bu yılda iyi bir başlangıç yapmıştı. İlk dört startında ilk ikiden dışarı çıkmamıştı. O yüzden ben yine benzer bir performansla burada e, yarışı önde bitirebileceğini düşünüyorum. Bu üç atı arkadaşlar seçtim. altı üç dört şeklinde üç atlı bir sıralamaya gittim bu yarışta. Tabii ki işte Anayurt'un kalitesinden tutun da burada Altın Üzüm, Bubo e, gibi safkanların bir arada start alıyor olması, yine bizim var burada. E, işi birazcık zorlaştıracak ama yine de altı üç dört arkadaşlar bizim sıralamamız olmuştur.
İkinci koşu saat iki buçukta meydan üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada fazla bir detay yok. Hızlıca geçeceğim. bir numara Batman Çocuğu zaten tabelaları mevcut. Görüyorsunuz. iki numara Devil's Advocate on yedi gün evvel bence yarış görmüş olmasına rağmen çok iyi bir performans. Nevzat Avcı biniyor. Engin Ateşler'in sahibi olduğu safkan. iki numara Devil's Advocate'ı öneriyoruz. E, ardından arkadaşlar burada e, sizlere diğer önerimiz ise e, Muhammed Nilbilgin'le Kurtele Kürüs safkanı Pirate of the Sea olacak. yedi numaralı safkan. yirmi dört gün evvel ilk yarışına çıkan safkan. Burada e, artık iyi bir performans bekliyorum bu attan. Onu söyleyeyim. E, bir iki yedi şeklinde ben üç atlı bir oyun önerdim. Diğer safkanlarla ilgili tuttuğunuz bir isim varsa yazın derim. Başka türlü gerek olmayacaktır. Gelelim üçüncü koşu saat üçte koşulacak beş safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Arkadaşlar bu koşuda biz bir ismi tek geçeceğiz. Zaten tahmin ediyorsunuzdur. beş numara No More Secret. Ali Yıldız idaresindeki start alacak olan safkan son altı yarışında çok iyi performanslar sergilemiş. Hiç tabeladan çıkmamış bir isim. Bu altı yarışın üçünü kazanma başarısı sergiledi. üç hafta arayla geliyor. Güzel bir dinlenme idman arası var. elli dört kilo son derece uygun bir kilo. Yani burada mesela Bonita Mia'nın e, yüksek kiloda start alıyor olmasının sebebi gelir düzeyini doldurmuş olması arkadaşlar. elli sekiz kiloda bir de aprantiyle düşürülerek elli sekiz kilo. Ama No More Secret sadece bu yıl içerisinde iki tane yarış koştu. Bir birincilik, bir üçüncülük. Haliyle daha kısa vade yedi düzeyini bırakın. Şart beş düzeyini, şart dört düzeyini, hatta şart üç düzeyini bile belki doldurmamış olabilir. Şu anda tam ona detayına vakıf değilim. Ama dediğim gibi beş numara No More Secret bu yarışı kazanır. beş numara tek. Dördüncü koşu bir çim yarışı, inşallah koşulur. Yani bu çimleri bir türlü e, koşamıyorlar. Arkadaşlar bu arada ekran kaydı, orayı hemen geri saralım arkadaşlar. Şimdi e, geldik e, üç buçukta arkadaşlar dördüncü koşu şart dört yarışı. dört yukarı İngilizler bin üç yüzde çim piste çıkacaklar. Dediğim gibi inşallah bu çim yarışı koşulur. E, biz tabii ki buna göre oyun vereceğiz ama yani bir yandan hem kumda hem çimde giden safkanları da düşünmekte fayda görüyorum. Şöyle bir oyunumuz var. altı numara Zorro, beş numara Vector, bir numara Ayurnamat. Arkadaşlar bu üç at olmadan oyun yapmayın. Bunu belirteyim. Ha tabii işte at, e, bakarsınız çimden kuma alınır, çıkan atlar olur. O ayrı bir konu. O yüzden son ana kadar bekleyin. Bu e, Komiserler Kurulu'nun çim yarışları ile ilgili kararını bekleyin. Ona göre oyununuzu yapın arkadaşlar. E, altı beş bir öncelikli olacaktır. Geniş kupon için ekstradan at söyleyeceğim sizlere bu yarışta. Bu ekstradan söyleyeceğim safkan arkadaşlar e, size Nevzat Avcı idaresindeki İsenbuga iki numara olacak. Sentetik'te son yarışı on dokuz gün evvelde kazanan bir isim. E, tabii bir de bunun yanı sıra burada düşündüğünüz bir at varsa ilave seçeneği olarak e, uzun bir ara ile gelen bir safkan olarak Kara Mehmet'i mesela yazabiliriz. Tuttuğunuz bir at varsa tabii ki yazabilirsiniz ama dediğim gibi esas üçlümüz altı beş birdir arkadaşlar. altı beş bir bu üç atı yazarak oyununuzu yapabilirsiniz. üç at yeterli olur. dördüncü at iki numara İsanbuga, beşinci at üç numara Kara Mehmet şeklinde ben sıraladım. Ama üç atla da bitirebilirsiniz burayı.
Beşinci koşu saat dörtte on altı handikap dört yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre kum pist yarışı, on safkanın start alacağı yarışta. Tercihimi şu şekilde yapıyorum. bir numara Bianco, iki numara Oğlum Fırat, üç numara Son Sevim arkadaşlar. Ve ardından burada e, yine kupon genişletmek için size sürpriz olarak değerlendirdiğim bir safkanı e, tabii ki önereceğim. O da burada yani büyük bir sürpriz değil ama gelirse bence sürpriz olacak. beş numara Baba Selim arkadaşlar. Halil Kaplan'la birlikte beklediğim sürprizdir diyebilirim bu yarışta. bir iki üç beş şeklinde dört atlı bir oyun yaptım. Ha diyebilirsiniz ki ya Baba Selim'in neresi sürpriz diyebilirsiniz. Ama ben ganyan olarak hani orta düzey bir ganyanla geleceğini düşünüyorum eğer gelirse. O yüzden biz bu ihtimal için bu atı burada kupona dahil ettik. Tabii ki bir, iki ve üç numaralı safkanlar daha ağır favori konumundalar burada. Ee, onun için beş numaranın şansı biraz daha az ama gelirse de bence güzel olacaktır, cazip olacaktır. O yüzden değerlendirmeye aldım. Altıncı koşu Ege Derbisi koşusu. Grup bir, dört yukarı İngilizler iki bin yüz metre kum pist yarışı. Ekran aşağıya kaydığında da buraya gelmişti. Yani videoda biraz buraya gelmeyi istiyordu diyebiliriz. E, bu koşu tabii çok güzel bir yarış olacak. Çok anlamlı bir koşu aynı zamanda tabii ki Ege Derbisi mazisi olan ciddi bir yarış. Ben bu koşuda e, sizlerin de aynı fikirde olacağınızı düşünerek e, dört numara Kayı Bey'ini tek olarak veriyorum. Tabii ki işte e, Mavi Kılıç ve Oğlum Doruk gibi son derece iyi isimler ve bunları da yine zorlayabilecek işte Vaiz, H F D F S, Dragon Fire, Utkucuk, yani Delavera, muazzam bir grup var burada. E, ama dört numara Kayı Bey'i tek olur arkadaşlar. Dış startı istemiş, en dış kulvarı da kapmış. Akın Sözen idaresinde dört numara Kayı Bey'i tek diyorum arkadaşlar. altı yarıştır gördüğünüz gibi son altı yarışında namağlup olan bir isim, yirmi dört gün evvel en son kazanmıştı. Burada da yine Kayı Bey'i tek, dört numarayı tek bıraktık. yedinci koşu saat beşte kısa vadede dişilere mahsus dört yaş Araplar bin dört yüz kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar bu koşuda sekiz safkan var. Favorimiz Mehmet Kaya idaresindeki bir numara Kolega'dır. Ardından tabi burada e, izleyeceğimiz isimlerde Vedat Abiş'te Minik Anne altı numaraya şans tanıyacağım ve sekiz numara Yüce Kız Mustafa Çiçek'le şans tanıyacağım. E, bu isim de Kurtel Ekürisi'nin ağırdaşı olan bir safkan. E, bu atları yine değerlendirdikten sonra üç at yeterlidir bence ama dördüncü bir at varsa tuttuğunuz yazabilirsiniz. Aksi takdirde zaten e, burayı bu şekilde geçmenizi uygun görüyoruz. bir altı sekiz üç safkanlı oyun tavsiyemiz arkadaşlar bulunmaktadır bu yarışta sizlere diyorum. Geçelim sekizinci koşuya haliyle beş buçukta koşulacak Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz kum pist yarışı olacak. Arkadaşlar dokuz at var. Buradaki önerimiz şu şekildedir. Favorimiz Erhan Aktuğ idaresindeki mister Fire dört numara. Ardından Mustafa Çiçek'le üç numara Immortal Pacific diyeceğim. Daha sonrasında Mertcan Çelik'le birlikte beş numara Olorfa'ya şans tanıyacağım. Ardından yedi numara Tiz e, Song Özcan Yıldırım'la ve sonra da dokuz numara Warrior Cat Muhammed Melih Bilgin'le diyeceğim. Yani beş ata kadar yolumuz var. Burası tabii ki bir meydan olması sebebiyle e, ihtimallerin her zaman açık olduğu bir yarıştır. Bu atlara çok güven olmuyor biliyorsunuz ki. E, yani bakıyorsunuz aa, bir sürü tabelası var gelir. Bir bakıyorsunuz at yedinci bitiriyor. Yani ne alaka diyorsunuz ama olabiliyor işte maiden düzeyinde bunlar mevcut olan seçenekler arkadaşlar. O yüzden biz burayı beş atla kalabalık geçmeye uygun gördük. dokuzuncu ve sonuncu koşu yine inşallah koşulursa dediğimiz çim pistte bin sekiz yüz metre yarış. on altı handikap dört yukarı Araplar saat altıda çıkacaklar. Arkadaşlar yine biz tabii ki işte çim sentetik performansları olduğu kadar kum pist yarışlarının da iyi olan safkanların burada avantajlı olabileceğini düşünüyoruz. Olası bir kuma alınma ihtimalle. Tabii ki dediğim gibi eğer e, yarıştan çıkan atlar olursa ona göre tercihlerinizi e, düzenlersiniz. O yüzden bekleyin derim hani kuponları oynamadan önce. E, buradaki tercihimiz de şöyle arkadaşlar. Burada böyle çok aman aman çimci diyeceğimiz bir at yok. E, ama işte mesela çim pistte geçen yıl son yarışlarını kazanmış bir Sille Tokat iki numaralı safkan. elli sekiz buçuk kiloda burada uygun durumda diyebiliriz. Ondan sonra yine sentetikte iyi yarışlar olan Muhammed Merilgin'le dört numaralı Son Emir. E, burada dikkat çeken e, safkanlardan birisi. Yine arkadaşlar benzer bir durumda e, burada son dönemde biraz bocalamış olsa da bir elli dokuz gibi bir dereceye düşmüş. E, çok iyi bir e, başarısı olan sekiz numara Cuda elli iki buçuk kiloda Zülfikar Karabulut'la bir de ekürisi Afavet'le start alıyorken e, ciddi bir sürpriz yapabilir sekiz numara Cuda. İstanbul Muhafızı'nın kilosu çok yüksek, emin olamadım ama aklınızdaysa bu isim tabii ki düşünüp e, ilave edebilirsiniz kuponlara. E, ama İstanbul Muhafızı yüksek kiloda dediğim gibi yani gerekli olmayabilir de. Bu şekilde bir oyun yaptık bu koşu için sizlere. E, bu videoyu da bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Diğer videomuz yayındadır. Seyredebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Adana tahminlerini seyredelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum.